Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere sistem ayrıldı dizinini yani bölümünü nasıl görünmez yapabiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Temiz bir format attığınızda, yani yeni bir Windows kurduğunuzda sistem ayrıldı isminde yeni bir dizin oluşturulur. Bu sistem ayrıldı dizini Windows yedide yüz megabayt, Windows sekizde üç yüz elli megabayt, Windows on bir ve onda yaklaşık beş yüz megabayt alan kaplamaktadır. İlk görünen dizin olan C sürücüsünden önce yer alır ve Windows genellikle sistem ayrıldı bölümüne bir sürücü harfi atamaz. Bu bölümü görebilmek için disk yönetim aracını kullanabilirsiniz. Sistem ayrıldı bölümü birkaç temel veriyi içerir. bir. Ön yükleme yöneticisi komutlarını ve yapılandırma parametrelerini B C D de dahil olmak üzere temel dosyaları tutar. iki. BitLocker sürücü şifrelemesi için kullanılan açılış dosyaları burada yer alır. Sistem sürücünüzü BitLocker kullanarak şifrelemeye karar verirseniz sistem ayrıldı bölümü sayesinde sistem sürücünüzü yeniden bölümlendirmeniz gerekmez. Windows on bir ve onda kurtarma ortamı verileri de sistem ayrıldı bölümünde saklanmaktadır. Bakınız arkadaşlar, hemen şu şekilde göstereyim. Şuradan bilgisayarım kısmına gidelim. Gördüğünüz gibi sistem ayrıldı bende görünür vaziyettedir. beş yüz yetmiş sekiz megabayt toplam alanı var. Bunun da doksan beş nokta dokuz megabaytı boş. Dediğim gibi normalde buraya bir harf atanmaz fakat bazı formatlardan sonra bu sistem ayrıldı dizini bendeki gibi görünür hale gelebiliyor. Peki bunu nasıl tekrar gizleyeceğiz? Bunun birkaç yöntemi var. Eğer herhangi bir araç kullanmadan gizlemek istiyorsanız klavyenizdeki Windows ve R tuşlarına tıklayın. Disk M G M T nokta M S C yazdıktan sonra Enter tuşuna basın. Açılacak disk yönetimi penceresinde şunu tam ekran yapalım. Bakınız sistem ayrıldı kısmı var ve G harfi atanmış. Buraya sağ tıklıyoruz. Sürücü harfi ve yolunu değiştir diyoruz. Bize burada G harfini gösteriyor. Buna kaldır diyeceğiz. Bir uyarı çıkacak. Sürücü harfini kullanan bazı programlar düzgün çalışmayabilir. Bu sürücü harfini kaldırmak istediğinizden emin misiniz dedi. Evet dediğimizde bir uyarı penceresi daha çıkacak. Burada da sistem ayrıldı basit birimi şu an kullanımda, devam ederseniz sürücü harfi serbest kalır ancak bilgisayarı yeniden başlatana dek kullanılabilir diyor. Buna da evet diyelim. Şimdi bakınız şuradaki G harfi yok oldu. Bunu kapatalım ve tekrar dosya gezginine geçelim. Gördüğünüz gibi dosya gezginindeki G sürücüsü kaybolmuş vaziyettedir. Bunu da kapatalım. Şimdi ben aynı harfi tekrar görünür hale getirdim ve ikinci bir yöntem olarak şu şekilde göstereyim. altmış dört bitini açalım.
Driver Letter Changer versiyon bir nokta dört isminde portable ve ücretsiz bir uygulama var arkadaşlar. Burada bakınız G sistem ayrıldı olarak karşımıza çıkıyor. Bunu sağ tıkladığımızda sürücü harfini kaldır dersek otomatik olarak deminki saydığım bütün işlemleri gerçekleştirmiş oluruz. Tekrardan gidelim bu bilgisayara. Bakınız G sürücüsü görünür haldedir. Şunu da yan tarafa alalım. Sistem ayrıldıya sağ tıklıyoruz. Sürücü harfini kaldır diyoruz. G sürücü harfini kaldırmak istiyor musunuz? Evet diyoruz ve anında buradaki G sürücümüz yok oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki yöntemde gayet kolay şekilde sistem ayrıldı dizinini görünmez hale getirebilmektedir. Bunu da kapatalım. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.